Evet, merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Oppenheimer filmini konuşacağız. Genellikle biz daha çok bu yayınlarda arşiv değeri de olan şeyleri konuşmaya çalışıyoruz. Geçen videomuz bir öncekilere göre daha iyi izlendi. Daha aktüel bir videoydu. Öyle beklentisi olan arkadaşlarımız olabilir. Hem aktüel videolarımız olacak hem farklı arşiv değeri olan videolarımız da olacak. Bugün Oppenheimer'ın bir arşiv değeri olduğunu ve konuşulması gerektiğini düşündük. Zaten ilk çıktığında epey konuşulmuştu. Şimdi yeni platformlarda da yayına çıktıkça insanlar bu film hakkında araştırma yapmaya devam ediyor. Biz de fikirlerimizi bir toparlayalım dedik. Şimdi film Nolan'ın filmi. Ben iyi bir Nolan hayranıyım diyebilirim. Özellikle Batman serisiyle o 2000'ler, 2005'lerde tanıdığımız diyebilirim. O filmden sonra Nolan filmlerini takip etmeye başladım. Sürekli beklentinin yüksek olduğu birisi ve yaptığının üzerine sürekli daha fazlasının konması bekleniyor. Ama bazı filmlerde bu çok karşılanamayabiliyor. Örneğin Oppenheimer bence bunlardan biri ama Tenet bu filmden de iyi olsa bana göre yine beklentiyi tam karşıladığı söylenememişti eleştirmenler tarafından. Bu filmin tabii temel problemleri var, artıları da var. Ama izlemesi yorucu bir film. Ben bunu sinemada izledim bu arada. İlk 2 saat 15 dakika yani filmin biraz kuruluşuyla geçti. Hatta arada çıkanlar da oldu. Çok böyle karşılaşmadığım, bazı düşük seviye Türk filmlerinde karşılaştığım bir şeydi. Fakat ilk defa bir Nolan filminde birilerinin çıktığını gördüm. Ama o kadar da kötü anlamında söylemiyorum. Sadece izlemenin zorluğu anlamında söylüyorum. Film bir suikast davası üzerine kurulu. Onun etrafında sürekli zaman geçişleri, flashbackler ve siyah beyaz bir film izliyoruz. Burada Oppenheimer adından da filme de adını verdiği için, yani atom bombasının tarihi geçmiş vesaire değil, Oppenheimer'a odaklanan bir filmde karşılaşıyoruz. Ve vicdanını aslında inceleyeceğiz gibi bir beklenti var. İnceliyoruz da özellikle o bombanın patladıktan sonra böyle kafasının karışması, işte bir takım rüya gibi şeyler görmesi gibi şeyler de var. Fakat ne kadar Oppenheimer'ın içine girebildik ondan da çok emin değilim. Strauss karakteri var. Onun kötü olduğunu anlamak vakit alıyor. Iron Man'den de tanıdığımız Robert D.
Robert ismini unuttum neyse şeyin devamını. Bu filmdeki karakterlerin böyle geçişlerinde de bazen sorun yaşıyoruz. Mesela Einstein niye var? Onu ben çok fazla anlayamadım. Genel notlarımdan bir iki şey daha söyleyip sözü sana bırakacağım. Dümdüz biyografi olsa daha iyi gibi hissettim ben filmi şey yaptığımda. Yani Oppenheimer'ın yaşamı gibi o ek şeyler, ek senaryolar filmden uzaklaştırdı gibi geldi bana. Bir de tabii ABD'nin hesaplaşması meselesi var. Buna sen de yer ayırırsan memnun olurum. Yani Amerika'nın yaptık ettik de işte yanlış yaptık gibi şeyleri, bu özellikle Japonya atom bombası meselesi tarihte iyi yer tutar ve o zaman gerçekten de bomba atılmasa da olurdu denilen bir şey, eylem yapılıyor ve o bomba atılıyor. Şimdi sanki Amerika yine olsa yapmazmış gibi bir şey var. Günah çıkarma var. Halbuki bence özellikle Trump yönetimiyle de görüyoruz. İşte Kanada'yı verin diyor, eyalet yapayım, işte gideyim Panama kanalını alayım vesaire. Yani güçlü olarak fırsat bulduğu zaman bir kez daha olsa atom bombası atmayacak bir ülke mi? Ya da Vietnam gibi, Irak gibi, Afganistan gibi daha sonra çekildiği yerlerde ki hepsi tartışmalı. Yani giriş sebepleri tartışmalı. Bugün olsa yine girmeyecek mi? Filmin böyle bir Amerikan günah çıkarma samimiyetsizliği olduğunu da düşünüyorum. Genel anlamda yine paslaşırız. Ben yani burada temel olarak söylediğim şeylerden biri, bir izlemesi zor bir film izledik. Çok uzun bir film izledik. Oppenheimer'ın vicdani muhasebesine, iç dünyasına yapılan yolculukta ben yeterli empati kuramadım. Bir de Oppenheimer niye empati kurayım? O da ayrı bir mesele yani. Çok mu şey bir karakter? Önemli. Oralarda beklediğimi alamadığımı söylediğim bir film oldu. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Gerek film gerek bahsettiğim konular açısından.
Evet. Eyvallah. Yani bir giriş yaptın. Yani şöyle, iyi bir film, belli açılardan yani iyi bir film olduğu söylenebilir. O da şu, yani bir dönemi anlatıyor ve bir dönemi anlatırken de bir idealizme sapmıyor aslında. Yani bir bize böyle ya biraz karakterlerin zaten çelişkili bir tavrı var genel olarak karakterlerle ilgili. Oppenheimer başta olmak üzere böyle çok şey karakterler değil bunlar. Böyle çok idealist vesaire karakterlerden ziyade gelişen olaylara karşı çeşitli, çeşitli tepkiler veriyorlar. Bu verilen tepkiler de aslında yani o anlık işlerine gelen, yani tabii burada mutlaka böyle şey bir, yani böyle bir ne diyelim, bir karakter zayıflığı gibi söylemiyorum veya bir düşüklük anlamında değil ama biraz o anlamda gerçekçi. Yani insanlar genelde zaten bir iş yaparlarken işte birçok faktör devreye girebiliyor. Bazen vicdani meseleler, muhasebeler devreye girebiliyor. Bazen işte hakikaten işte Amerika veya işte o hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkeye dair duyduğunuz inanç, sevgi devreye giriyor. Bazen işte belki ne bileyim ailevi durumlarınız önem kazanıyor. Bazen varsa işte başka tür gönül maceralarınız vesaire onlar devreye giriyor. Yani bu açıdan aslında ya çok bilim tarihi vesaire, işte Amerika'nın bir tarihi, evet onlar da olabilir biraz ama ben biraz şunu iyi buldum. Yani bize bir karakteri bütün bir yani çelişkileriyle ifadesi doğru değil. Çelişkileriyle değil. Aslında karakteri ne diyelim bütün yapıp ettikleriyle, yani bu illa bir çelişki, Oppenheimer belki kendisine çelişki de görmüyordu. Zaten öyle bir bilim mitosu falan, ya bence bu anlamda da değerli bir film. Yani öyle bir bilim mitosu mesela bir işte bilim için falan hani böyle bir vardır ya, yani insanlığın gelişimi için falan. Hani ya bunu da biraz aştığını ben gördüm. Yani o açıdan biraz satır aralarına girmesi itibariyle ve oradaki dediğim gibi o bileşik ilişkilenme biçimlerini ortaya çıkarması itibariyle. Fakat tabii yine gelinen noktada belki şu söylenebilir. Yani Amerikan siyaseti veya genel tablo açısından bütün aslında bize anlatılan işte İkinci Dünya Savaşı filmlerinde falan da vardır ya, hani böyle işte Pearl Harbor baskını vesaire, onunla ilgili filmlerde de vardır. Yani böyle daha aslında iyi çocuk Amerikalılar gibi bir tablo veya işte dünyayı hep o dünyayı kurtarma teması Amerikalılar açısından çok geçerli bir temadır. Mesela bu film bunu isteyerek veya istemeyerek aslında mesela kötü Amerikalılar diyerek değil, yani bir Amerikan kötülemesi yaparak değil bir taraftan. Çünkü Amerika zaten yine Amerikalı, yani Nolan da hani o anlamda. Fakat biraz aslında yani böyle bir hikaye anlatmanın çok yani böyle bir idealizm yapmanın çok manalı olmadığı aslında. Ben biraz bunu çıkardım. Yönetmen tam bunu çıkarmamızı mı istedi ondan da emin değilim. Zaten bunu çıkarmamızı istememiş olması da, yani illa bunu çıkarmamızı bizden talep etmemiş olması da bence yönetmen açısından bir olumlu bir tavır olduğu söylenebilir. Yani yönetmene artı yazar diye düşünüyorum. Çünkü hani izleyici illa bir şey sen buradan çıkar demiyor. Bir şeyler sunuyor, bir tablo ve orada kesik kesiklik aslında hani, izleyiciyi de rahatsız eden biraz böyle aslında çok gerçekçi bir şey var, bir taraftan bir hikaye var ama çok kesik kesik gidiyor ve oradaki gerçeklik boyutunu Ne diyelim, belki bir açıdan vurguluyor, bir vurgulama yapıyor ya da ikinci bir açıdan da konuşursak belki de o bu kadar da gerçekçi olmasın. Yani mesela bir kaymalar, mesela gidip gelmeler. Aslında çok gerçekçi bir hikaye içerisinde sana böyle sanki biraz da şey yani böyle bir ne diyelim yani sürreal belki denmez de yani gerçekliğin kırıldığı bir şey de veriyor sana yani kurgu itibariyle. Halbuki anlatılan hikaye, karakterler, kişiler çok şey, çok çıplak karakterler yani.
Evet.
Oradaki bölmeler, biçmeler, işte kurguyla ilgili olan şeyler aslında bütün o sana o gerçeklik içerisinde bir sanki gerçekliğin dışına çıkıyormuşsun gibi bir hava da veriyor. Öyle bir duygu veriyor ama bu duygu bile aslında bir taraftan da yani yanıltıcı mı diyebiliriz ya da çok oradaki gerçek, yani gerçekliği aslında tamamlayan bir duygu gibi. Yani bence o da bir belki de bir başarı bir tarafıyla Nolan açısından. Yapmak istediği şey açısından. Tabii izleyici geçmesi geçmemesi başka bir şeydir. Ama ben bunu da başarılı görüyorum. Biraz ilk duygularımı bu şekilde aktarabilirim, düşüncelerimi. Bilmiyorum senin burada katkıda bulunacağın var mı?
Burada filmin tabii bazı artıları da var yani bazı değil bir sürü artısı da var. Oyunculukları ben fena bulmadım. Yani oyunculuk anlamında böyle bir izlerken gap oluşmadı ve gerçekten de şey var. İyi oyuncular seçilmiş. Yan rollerde dahi iyi oyuncular seçilmiş. Onun da etkisini görüyorsunuz. O Manhattan projesinin olduğu bölge, o bilim adamları arasındaki ilişkiler falan bence onlar da fena işlenmemişti. Müzikten ben ortalamada rahatsız oldum. Yani o ses şeyinden sinemada izleyenler için özellikle sürekli bir ses problemi oldu. Bunlar dışında söyleyebileceğim yani bu biyografi filmlerinde aslında yönetmenlerin arada kaldığı bir şey seziyorum yani. Sende de o var mı? Çünkü ya bir insanın hayatı ilgi çekici olabilir ama yani onu beyaz perdeye aktardığınızda o kadar da ilgi çekici olmayabilir. Biraz Oppenheimer'da bunun kaygısını gördüm. Çünkü baktığınızda bir devletin bir projesi var. Bu arkadaş fizikçi. Ona başvuruyorlar. O da işte elinde sınırsız kaynak. Yani istediği adam hatta işte plato kurdurabiliyor o şeyde. Devletin desteği arkasında bir çalışma yapıyorlar ve daha önceki çalışmalarında üzerine bina ediliyor bu şey. Ve atom bombası ortaya çıkıyor. Ha, bu bir kişi açısından çok basit bir olay mı? Ya değil tabii ama mesela şeyde de Cesur Yürek'te, Braveheart'ta hani gördüğümüz işte Braveheart izliyorsunuz, o Mel Gibson, William Wallace karakteri falan işte müthiş değil mi? Savaşıyor, savaşı çeviriyor bilmem ne falan. İşte aşk için yapıyor bazı şeyleri. Fakat tarih gerçeğine döndüğümüzde William Wallace'ın aslında çok şüpheli bir karakter olduğunu görüyoruz. Öyle alıp giden müthiş bir karakter olmadığını görüyoruz. Biyografi filmlerinde bu böyle bir gap var. Yani tabii ki William Wallace'ı daha epik anlatabilirsin. Oppenheimer'i daha realist anlatma gerekir. Bu realist anlatım mesela şu dedim ya, o cinayet davasıydı değil mi? Yani bir suikast davası. Buna ne gerek var? Yani ben gerçekten de hala da çok olayı anlamadım. Einstein işte yok kulağına bir şey fısıldadı falan, merak ediyorsun filmin sonuna kadar. Bir şey de dememiş bana sorarsan. <laughs> Yani işte burayı sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani ilgi çekici hale getirmek için yapılanlar bazen ucu kaçabiliyor mu? Ya da kişinin gerçek benliğinden uzaklaştırabiliyor mu? Ülkemizde Atatürk filmlerinde bunu çok sık konuşuyoruz biliyorsun. Öyleydi, böyleydi falan filan gibi. İşte fazla insan gösteriyorsun. Birileri şey, fazla insan diye bir şey olmaz da. Yani insani yönlerini öne çıkarıyorsun diyelim. Başka bir şey de başka öne çıkıyor. Buraya ne diyorsun?
Evet. Yani öyle bir zaten idealizasyon yapmıyor aslında. Yani çok yani o yüzden bence biraz evet bir biyografi filmi ama böyle bir ne bileyim böyle işte bir Amerikan babaları falan işte Lincoln'ler falan da hani çekilmiştir. Hani öyle bir şey değil. Yani aslında şu tabii ilginç. Tabii atom bombası konusunu ele almak bir kere tabii Amerikan tarihi açısından bir cüret denebilir yani. Çünkü Amerikan tarihinin hakikaten böyle sorunlu meselelerinden, sıkıntılı meselelerinden birisi. Bir kere bu konuyu açmış olması şey. Burada tabii yani aslında enteresan bir film. Yani bir taraftan başarılı, bir taraftan yani iki taraflı gibi yani. Eğer bütün bu buradaki sıradanlığın aslında hani resmini çekiyorsa başarılı bence. Çünkü sıradanlık var. Yani o film yani ya bombanın yapılması bir proje aslında. Orada hani başka bir proje de yapıyor olabilirlerdi. Bomba yapıyorlar. Ondan sonra bu politikacının eline geçiyor. Hani bu da beklenen bir şey. İşte politikacılar zaten eline geçmesi için yapıldığı gibi. En sonunda patlatıyorlar. İşte bu da ya patlardı zaten gibi oluyor. Yani ne yapalım? Hani yapılmış bir kere gibi oluyor. Ya sonra böyle vicdan bilmem bunlar çok zaten tutmuyor bence. İzleyiciye geçmiyor. Zaten bence yönetmen de yani bu acı çekti bu adamlar Demek de istemiyor bence. Demeye çalıştı. Ya bu da normal. Yani bence yönetmen demeye çalışıyor şu. Ya bu da normal bir insan. Hani senin benim kadar bu da üzülmüş olabilir sonradan yani. Hani niye ya keşke olmayaydı ama keşke olmayaydı der. Sonra hani çayından bir yudum da alıp hayata devam eder. Yani ya keşke işte niye böyle yaptık falan hani üzülür yani biraz. Ya böyledir aslında biraz insanın yani insanın böyle insan olmaya dair belki trajedi bu yani böyle mesela atıyorum binlerce insanı öldürürsün ve ama işte bu sefer koşullara da çok fazla şey atabilirsin. Yani işte zaten koşullar bunu gerektiriyor diyebilirsin. Kararı ben vermedim ki diyebilir. Herkes bunu diyebilir. Yani kararı ben vermedim. Herkesin diyebileceği bir şey yani. Onu başkan bile diyebilir. Ya işte ne yapayım Genelkurmay Başkanı öyle söyledi bana. Ben de mecbur kaldım diyebilir. Genelkurmay Başkanı'na sorsan o da der ki ya işte başkan bu işin sorumlusu esasen başkandır der. Yani bu işin yani bu tarz olaylarda karar verici bulmak da zordur. Bu o yüzden kolektif bir karardır aslında bir açıdan da. Orada Amerika'nın aldığı kolektif bir karar var. Fakat bu karara dair dediğim gibi yani artık tabii şu dikkat çekiyor. Yani Amerika açısından da bir şey sunmuyor, sunmaya geriye çok durmuyor. Yani eskiden olsa mesela ya yaptık yaptık ama bir sorun bakalım. Hani niye yaptık gibi bir şey verirlerdi. Bir hava. Yani tamam yanlış da olsa hani bir şey düşündük ve yaptık gibi. Bu sefer sanki öyle bir şeyden de uzaklaşmış gibi yani. Yani Amerika artık hani öyle işte düzen kurucu, işte bu Fukuyama'nın anlattığı gibi böyle bir işte son tarihin sonundaki böyle artık kurtarılmış veya yüksek medeniyet gibi bir yani öyle bir iddiası pek olduğunu düşünmüyorum. Yani bu tarz bir karar Çin devleti de alabilirdi. Yani o da ne bileyim onlar da otururlardı. Böyle bir karar. Onları da belki kötü yapmaz o açıdan tırnak içinde. Yani bir devlet sonuçta kendi şeyini düşünüyor.
Bunları söylüyorsun ya, bunları söylüyorum ben kafamda işte şeyi Oppenheimer aslında böyle film yapılacak kadar ilginç bir karakter ya da bir atom bombası filmi yapılacak kadar ilginç mi? Yani mesela şu olsa Frost Nixon filmini hatırlıyor musun bilmiyorum da.
İşte ilginç Ha.
Frost Nixon'da o işte gazetecinin Nixon'la olan diyaloğu şeyi diyaloğu değil, röportajı.
Evet. Ama orada Nixon karakter yani. Burada Oppenheimer öyle ya çok önemli. Aslında filmin ilginç yapan o bence.
Yani işte belki o olay ilgi ben işte oradaki olay şey ilginç ama Oppenheimer'ın kendisi mi ilginç, atom bombası mı ilginç? Yani Oppenheimer karakteri
Bence hiçbiri ilginç değil. Zaten şey o.
ilginçti işte dediklerini topladığımda alt alta yazdığımda elimde bu çıkıyor. Hiçbir ilginç değil. Mesela Nikola Tesla ya ilginç bir adam işte değil mi? Hayatının farklı varyasyonları başka filmlerde vesairelerde şeylerde görebiliyoruz. Ama Edison filmi görmüyorsun mesela. Ya bu adam az bir şey yapmış. Yok. Edison hep filmlerde şey patent çalan bir herif gibi gösteriliyor falan filan ama bakıyorsun adam değil mi bir endüstri inşa etmiş.
Evet. Yakında göre.
Peki bu dediklerini de toplayınca bir taraftan da yine filme dönecek olursak filmin abartılmış olduğunu düşünüyor musun? Yani bu şey için araştırma yaparken ben daha çok şunu gördüm. İşte fazla uzun vesaire, işte iyi değil bilmem ne ama Nolan olmasa hiç konuşulmazdı. Çok az konuşulurdu falan gibi şeyler.
Olabilir.
Abartılmış olduğunu düşünüyor musun?
Az konuşulabilir, yani Nolan olması az konuşulabilirdi, ona katılırım ama ya şöyle, bu bir başyapıt değil. Zaten Nolan'ın amacı epik film çekmek değil. Yani o yüzden çağın ruhuna uygun bir film. Yani adam zaten bir başyapıt yapmamak üzerine bir film yapmış. Yani bu filmi unutabilirsin ama çok da unutamazsın aslında. Çünkü bir taraftan çok bugünkü gerçekliğe çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bir tarafıyla. Yani artık çok öyle bir ideal veya idealizmden bahsedemeyiz. Çok böyle şey karakterlerden bahsedemeyiz. Yani işte Frost Nixon falan. Yani orada onlar karakter yani. Hani bir işte Kennedy falan. Mesela Kennedy son filminde de sonunda da vardı gerçi Kennedy'ye bir atıf. Oppenheimer'da da vardı. Ya Kennedy orada bile Kennedy parlıyor. Kennedy diyorsun. Heyecanlanıyorsun orada sonra Kennedy falan diye. Hani niye? Çünkü işte Kennedy'ler çağı biraz ortadan kalktı gibi yani o yani öyle bir şey adamlar falan böyle daha belli bir idealde taşımaya ya taşıyan ya taşımayan ama taşımaya namzet diyelim adamlar vesaire. Yani Oppenheimer hiç öyle bir adam değil zaten. Yani orada Einstein de alıyor. Orada Einstein aslında verdiği şey de bence ilginç. Yani mesela Einstein burada aslında çok çok daha parlak bir figür ve tabii. Orada Einstein'ı bile aslında ya bir şey indirgiyor diyemem. Çünkü Einstein kolay kolay bir şey indirgeyemezsin ama yani Einstein ancak bu kadar alabilirdi. Alabileceği kadar alıyor. Yani Einstein bir şey demiyor. Einstein mesela burada bir şey demiyor. Demeyen adam. Yani şu duruma bir şey demeyen. Zaten filmin şeyinde de dikkat ederseniz sürekli kafası önde. Böyle ulan yani hani zaman dolduruyor gibi hani ya şu dünyada kaldık hani belki <laughs> 5 yılımızda hani ve 3 yılımız neyse hani zaman saate bakıyor sanki adam yani. Ya artık o dünya onun dünyası değil, anlatabiliyor muyum? Yani bu aslında belki o yıllarda öyle olmayabilir 40'larda durum ama aslında bugün öyle aslında. Yani bugün Einstein olsa ya ulan burada ne işim var benim der, hani saate bakar. Bir şey demez yani, sorsan çok bir şey demez. Benzer bir durum var yani filmde de. Yani Oppenheimer'a da söylenecek. Oradaki işte devlet vesaire yönetim ne söyleyecek Einstein yani? Ne söylese boş. Çünkü yani şöyle bir şey var tabii. Bütün o Batı medeniyeti vesaire geldiği nokta itibariyle işte tam 1945'ler falan çok kritik bir dönem aslında o. Orada artık kırılıyor yani. Orada bir kırılma var ve ondan sonra tamam yok yani yine Batı var diyebilirsin. Var doğru ama o kırılmadan sonra şimdi kırılmalar genelde şeydir. Şimdi böyle bir metafizik veya politik böyle kırılmalar bir süre daha o şeyi kırılma yaşansa da o medeniyet bir süre daha gider. Yani Batı için de geçerli bu. Hani ta yani 45'te kırılma oldu, yıkıldı, bitti gibi değil belki. Belki 50-60 yıl ama Artık biraz uzatma şeyleri gibi bunlar, anlatabiliyor muyum? Yani işte 60'lı yıllarda falan bu sosyal devlet anlayışları şunlar biraz bir şeyler tekrar toparlamaya çalıştılar ama o 45'teki ciddi bir kırılma var. Yani bu ama o kırılmayı bile bir kırılma gibi algılayamıyor veya yansıtmıyor veya yansıtmayı tercih etmiyor. Bu da ilginç. Yani 45 yıl bence kritik bir yıl. Yani o atom bombası açısından değil sadece. Yani oradaki kazanan işte tabii iki taraflı bir savaş. Orada artık bir Anglo-Sakson tarafı kazanıyor ve Anglo-Sakson tarafı kazandıktan itibaren artık yani bunun da bedeli var. Hani yani tabii diğer tarafta da tabii faşizm yani hani nazizm gibi bir artık canavarlaşan bir şey var ama yani burada böyle iyiler ve kötüler savaşı gibi de değil aslında bu savaş. Yani yansıtıldığı gibi. Yani burada hani öbür tarafın kazanmasına getirdiği kötülük var. Bunun da getirdiği kötülük var. Ve nihayetinde bir yavaş yavaş işte bir düz, yani şeyden böyle Einstein'dan Oppenheimer'a kayan, anlatabiliyor muyum? Ya daha projeci. Yani entelektüel veya bilim adamı değil de proje yapan, iyi idare eden.
Hmm.
Mesela Oppenheimer hani böyle inanılmaz zeki meki bir adamdan ziyade çok iyi bir organizatör ve insanlara hakikaten insan psikolojisine dair akıllı bir adam diyelim. Hani çok muazzam bir adam olmasa akıllı bir adam. Hani kimin neyden hoşlanacağını bir şey bilen, işte orada aileleri getiriyor falan. Yani Oppenheimer iyi bir yönetici yani. Hani diyelim hani şey orada bir
Evet, aslında filmde şey de daha çok hani o yönetici yönü laboratuvarda deney yaparken falan görmüyoruz aslında. Ve bilim adamlarını liderlik yaptığını görüyoruz. Peki son şeyde bu son cümleler olarak bu IMAX olarak çıktı film. İşte IMAX demek anladığımı söylüyorum. Düz olarak Flu TV'de de bununla ilgili detaylı bir Oppenheimer şeyi var, analizi var. IMAX'in ne olduğuna dair isteyenler oradan izleyebilir. Daha iyi görüntü diye tanımlayabiliriz. Ya bu tarz teknolojik yüklenmeler izleyiciyi sanki ekstra yoruyor gibi geliyor. Yani daha iyi görüntü, daha iyi ses falan diye hani teknik anlamda bir şeye gidiyorsun ama sanki böyle senaryo olmayınca da olmuyor işte. Yani film aslında bir endüstri ve endüstri olarak şu mantık çok çalışmıyor gibi geldi bana. Yani ne kadar koyarsam o kadar alayım, çok koyayım, çok alayım gibi. Ve sürekli bir meydan okuma. Yani teknolojik anlamda da. Bunların da ben filmi izleyiciyi yorduğunu düşünüyorum. Yani dünyanın en iyi filmlerine baktığınızda görsel efekt olarak elbette içlerinde bazıları vardır ama görsel efektten ötürü iyi film olmamıştır. Atıyorum bir Baba filmi görsel efektle alakası olmayan bir filmdir.
Ben bu teknolojik furya anlamında da eleştirel olarak bakıyorum. Başka ekleyecek ne olabilir diye düşünüyorum. Bazıları şey demiş, bir belgesel izlesek daha iyiydi gibi bir şey söylemiş. Yani o kadar da değil diyebilirim de belgeselin amacı başka. Bu filmin zaten belgesellik bir amacı yok. Şeyde baktığınızda ben işte filme gitmeden önce Wikipedia'yı açtım. İşte atom bombası sürecine dair şeyleri okudum. Filmde onların hiçbirini görmedim neredeyse. Yani çoğunu görmedim diyeyim. Filmin aslında öyle bir belgesel kaygısı yok. Film kaygısı olan Oppenheimer'ın iç dünyası kaygısını çok iyi yansıtamadığı noktasındayım. Süremizin de sonuna geldik. Sonuna ekleyeceğin bir şey var mı?
Yani evet, işte doğru işte o yani görüntü vesaire işte o biraz tabii işte belli bir içeriğin tabii zayıflamasıyla da ilgili. Yani toparlarsak hani film bir açıdan başarılı, bir açıdan çok başarılı değil. Yani başarılı olduğu taraf biraz bence çağın ruhunu vermesi, hani bugünleri anlatması ve aslında bugünlerin biraz 2000 işte 1945 itibariyle de başladığına dair sanki yani böyle bir şey söylemiyorum. En azından biz böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Oradaki dediğim gibi kısır ilişkiler ve o ilişkiler içerisindeki şey bir şey oldu, bir tür oldu bitti gibi yani. Yani ya bu bombayı kim tasarladı, kim attı, bu hiçbiri belli değil dikkat ederseniz yani. Yani Oppenheimer'a sorsam yani benden istediler işte ben yaptım falan diyecek. Yani böyle bir şey yok. Hani bir proje var aslında. Bugün de öyle ya hani bir yani proje geldi falan diyoruz yani böyle. Yani ulan proje geldi de nedir yani hani şey ne? Kim var bu işi yapan veya kim ne hizmet yani ne düşünceyle yapıyoruz? Hani bu çok belli değil. O yüzden genelde mesela projeyi kotarmak üzerinden gidiyor. Hani burada da kotarılmış bir proje o açıdan başarılı bir iş yani o şey işi de yani tırnak içinde atom bombaları kotarılmış bir iş yani. Yani sonunda da yaptık, becerdik diyorlar. Seviniyorlar yani bir taraftan da.
Tabii.
Halbuki orada işte yani ölen insanları falan bırak da o tarz bir silah kullanmanın getirdiği bir tahribat var vesaire var. Ha bunları birileri de söylüyor. Zaten verdiği yani gerçekçi tarafı da bir yani birileri diyor ki yani niye yaptık hani bunu diyen de var yani hani ama bunu bugün de öyle ya. Yani bugün de bir şey oluyor ya keşke yapmasaydık falan diyoruz yani bugün. Deniyor yani bugün de işte. Hani olmasaydı daha iyiydi falan.
Yani orada konuyu başa döndürmek istemiyorum da sence bir daha olsa bir daha atmaz mı Amerika?
Atar tabii ki ya. Yani ya böyle bir karar zaten verecek bir şey yok yani.
Bence de. <chuckles>
Hani atması gerektiğini düşünüyorsa Atar ama tabii şundan belki
Evet, yok. Siviller ölecek. Böyle bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Atar ya.
ya şundan atamayabilir. Hani atom döneminde Japon, hani sen Japonya'ya bomba attığında Japonya'da sana bomba atabilecek bir gücü olsaydı belki atamazdın yani. Hani böyle bir sebepten atamayabilirsin.
Evet, ancak evet.
Ben şimdi atarsam hani o da bana atar. Hani bundan atamayabilirsin belki. Atamayacaksan bundan atamayabilirsin. Yani gayet şey kalkülasyonlar yani hesaplamalar. Atsak mı atmasak mı? Hani ya illa atalım da değil, illa atmayalım da değil. Zaten dünya siyaseti şu anda böyle. Yani illa da kullanmayalım değil. Hani kullanalım da demiyor kimse. Çünkü kullanalım demenin de getirdiği zorluklar var. Kullanmayalım desen onun da getirdiği zorluk. Yani bir tür hesaplama meselesi. Her an atabilir ama şu anda çok atılmıyor. Atılma şansı zayıf olması sebebi birden çok aktörün elinde olduğu için o tarz silahlar. Yani attığın zaman tabii bedeli var. Bu bedeli en azından şimdilik hesaplıyorlar. Yani şu anda hesaplıyorlar ama yarın ne olur? Onu bilmenin imkanı yok.
Peki. Teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ederiz.